Değerli Çat Kapı Ziyaret izleyen tüm güzel yürekler, muhteşem bir çekimdeyiz yine.
Haftaya gidiyorum, ağaçları sürüp, ilacı atıp dönüp geleceğim gayrı.
Ne var ağaç olarak?
Kiraz, kayısı, şeftali, elma, armut, fındık, fıstık, e, kestane, çilek, domates, sebzeler, biber, bamya, fasulye, hepsi var.
Kiraz var. Maşallah. Çilek. Her şeyin var.
Her şey var.
E bir ayağın o zaman senin hep Konya Bozkır'da.
Patlıcan. Evet, evet, evet.
Maşallah.
Yazları oradalar, kışları buraya geliyorlar.
Canım şimdi açtık, hafif kuruttuk. E, et, e, tepsiyi yağladık, alt, üst, üstüne bir tane serdik. Şimdi on tane koyduk bura. on tanenin ortasından kestik. Yarısı altına, yarısı üstüne.
Anladım.
O,
Tencereye su koydun.
su koyduk, suyun içine atacağız.
Suda bir şey var mı? Sade su mu?
Sadece su.
Orada e, yufkalarımızı haşlıyoruz.
Evet.
Tamam.
Yufkalarımızı haşlıyoruz.
Bu döşeme süreci.
Döşemeşi. Her döşediğimizde birer yağ, yağ döküyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Yağı döküyoruz.
Bir sıra döşedin.
Böyle bir sıra döşedim, böyle serpiyorsun. Yeter bu.
Sıvı yağ.
Sıvı yağı.
Tamam.
Bunu şimdi ocakta pişireceğim. Çiğde.
Ha, ocakta pişireceksin.
Ben dört ocağı yakacağım, al, kısacağım hepsini, üstüne koyacağım. Ağır ağır pişirecek.
Çevire çevire elinde pişireceksin.
Evet, hepsi büyük, fırına sığmaz.
Anladım, tamam.
Çeviri çeviri pişireceğim. Sineği kapatacağım. Sineğiyle de böyle ters çevireceğim. Kaydırıp altını da öyle pişireceğim.
Harika. Pişirme esnasında da yanında olacağız zaten.
Evet.
Eline koluna sağlık.
Sizden de Allah razı olun. Afiyet olsun.
İnşallah ya. Bu lezzet zaten çok lezzetli görünüyor. Bu ara börekler pişiyor. Az sonra anneyi de getireceğiz buraya. Eğlence var dışarıda, bir yandan böreğimiz pişiyor ocakta. Evet, e, Nurşen Hanım
Çevireyim, çevireyim.
ocağın üzerinde tepside pişiriyor. Altı pişti herhalde.
Pişti, pişti.
Şimdi tersine mi çevireceğiz?
Tersine çevireceğiz.
Yardım lazım mı?
Dur, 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 dur.
Hay maşallah.
Oh maşallah.
Oo, nar gibi kızarmış maşallah.
Hay maşallah.
Ye yemeği de yanında ya.
Yeme de yanında yat.
Aynen. Bravo.
Hı?
Oo, işte bu da bir ustalık.
Muhteşem.
Evet.
Yani su böreği deyip geçme. Bayağı bir işi var, emek var.
Emek.
Helal olsun sana Nurşen Hanım.
Helal olsun anneme.
Afiyet olsun size şek.
Oh!
Yarasın.
Amin.
Amin.
<laughs>
Allah olmayanlar da versin inşallah.
Amin, amin.
Amin.
Bütün olmayanlara da kapısına versin.
Amin abi, amin abi.
Yani malum ee, sevgili Çat Kapı ziyaret izleyen tüm güzel yürekler, e, su böreği yapmak normal börekten biraz daha fazla zaman alıyor. Bir de hazır yufka kullanmadı. Hamuru kendisi yoğurdu, e, mayalanmasını bekledi.
Evet.
Ardından da tek tek bezeleri açtı. on iki tane beze kullandım buna, değil mi?
Evet.
on iki bezeyi on iki yufka yaptı. Onu biraz dinlendirdi. on on beş dakika kadar kuruttu. Ardından kaynar suya bastı, çıkardı. Soğuk suda parçalanmasın diye, tutsun diye tekrar soğuk suya soktu, çıkardı, döşedi. beş kat döşedikten sonra peynirini, maydanozunu koydu. Üzerinde diğer kalanlarla örttü ve ocağın üzerinde fırına sığmadığı için tepsi ocak üstünde yapıyor ve bu böyle daha da güzel pişiyor zaten.
Ağır ağır.
Göre göre arkasını da çevirdik. Şimdi bir tarafı kaldı. Muhteşem bir su böreği ve Konya usulü.
Böyle.
Ee,
Konya, Bozkır, Üçpınar.
Sen Konya Bozkır üç üç Pınarlısın.
İşpınarlıyım. Evet.
Maşallah.
Hep hazır yufka almam. Elimde açar açar böyle gelenime gidenime yedireyim.
Maşallah. Elinde bereketli, misafirin bol.
Bereketli. Misafirime de yeter, artar da. Allah geleninden gidenden eksik etmesin.
Amin.
Amin. Duaların kabul görsün inşallah.
Ümmeti Muhammed ile bereketlice olsun.
Amin.
Maşallah, maşallah. Sevgili Nurşen Hanım bize Konya usulü su böreği yaptı. Şimdi hemen tadıma geçiyoruz. Midede boş yer kalmadı ama bu su böreği de yenmeden olmaz.
Ama herkese lazım.
Yemede yanında yat dediklerinden.
Tut diyorsun, bıçak lazım anne.
Mis gibi kokuyor.
Demin neyle? Dışarıda kim var?
Hmm.
Süper.
Ha, annene çağırsana Mehmet. Mehmet anne.
Tarifini az önce vermiştik zaten. Siz de hemen vakit kaybetmeden evinizde yapabileceğiniz bir su böreği türü. Muhteşem olmuş Nurşen Hanımcığım.
Afiyet olsun canım, ciğerim. Gel bol bol yapar yedireyim.
Allah razı olsun.
Sağ olsun.
Her zaman siz gelin bekleriz
Tatlı dillim.
Her zaman bekleriz.
kapımızı.
Buyurun gelin.
Tamam.
Keşke misafir gelsin bana.
Bir dahaki sefere çekime gelmeyeceğiz zaten. Misafir geleceğiz.
Buyur gel.
Her zaman kapımız açık. Biz misafiri severiz. Misafirperver insanlarız yani. Çok severiz. Her zaman kapımız açık.
Çıkın çıkın gelin, her zaman bekleriz. Kapımız her zaman açık.
İçin bugüne son vererek veda ediyorum. Yüzünüzdeki gülücük hiç solmasın. Ağzınızdaki tatlı dil hiç bitmesin.
Amin. Amin.
Biz sizden çok memnun kaldık. Umarım siz de bizden memnun kaldınız.
Biz de kaldık.
Hakkınızı helal edin ve hoşça kalın.
Helal olsun.
Derken Çat kapı ziyaret.